Şuradan düz dünya yapacağız. Şuradan da yaratıcı yapacağız. Evet. Çevrim içi sırasında her yaşa uygun sohbet mesajlarıyla veya kullanmayı. Evet. Şimdi en güçsüz evi yapıyoruz. İlk öncelikle. Yanlış. Biraz büyük yapacağım ki daha sağlam olsun arkadaşlar. Yani normal ev boyutunda yapacağım. İçine de hiçbir şey koymayacağım patlatacağımız için. Videonun sonunda hangi patlattığım her evin içine iki tane koyacağım. Hangi evin daha çok bloğu kaldıysa o, o ev daha güçlü anlamına gelir. Büyük ihtimalle toprak ev yenilecek. Ama çekelim. Denemekten zarar gelmez. Evet. İlk evimiz hazır. Dünyanın en kötü evi. Şimdi diğer eve geçiyoruz. Dünyanın en güçlü evi ama bu bloklardan kullanmak yasak çünkü onlar patlamıyor. Aslında iki artı bir bir ev yapmayı düşünüyorum. Yani güzel. Güzel bir ev demek anlamında. Aralara cam koyacağız. Beyaz beton. Evet, bu beyaz betonu bırakıp demir bloğu alacağız.
Evet. Şimdi evin bu yerlerine slime bir git. Evin her yerini böyle demir blokla kaplayacağız. Bakalım evde ne kadar hasar olacak. Ben büyük, çok büyük bir ihtimal şu an yaptığım ev kazanacak. Evet. Şimdi T N T'lerimizi alıp patlatalım. Bir, iki. O eve de iki tane koyalım. Bir, iki. Hazırsanız ilk önce toprak evi patlatıyorum. Oğlum diğer eve zarar verirse yanarız. Kaç kaç oğlum, hemen de tekne yaptınız. Hmm. Şimdi bir. Şimdi sayacağım. Bir, iki. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Evet, otuz dokuz blok kırılmış. Şimdi buradakini patlatıyoruz. Hasar veremedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi demir ev kazandı. Başka bir bölüm istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay. Düş lan.